Üç. Evet, dördüncü videomuz kara kalem. Kara kalemde dikkat etmemiz gereken şey ilk önce nesnenin nereden ışık aldığı ve nereye gölgesinin düştüğü. Yani ışığın nereden geldiği ve e, karanlık tarafın neresi olduğu. Şimdi bu nesnemizde baktığımızda elmamızda ışık sağ taraftan geliyor şöyle. Sol tarafı karanlıkta kalıyor. Yani bakın bunu nereden anlarız? Yere gölgesi düşmüş. Şu gölgeyi görüyoruz değil mi? Bu siyah karanlık tarafta, yani gölgede kalan tarafın yerde gölgesi var. Bakın bu ışık gelen tarafta da şöyle bir parlaklık, böyle bir açıklık var. Bakın çok açık. Bu tarafı daha koyu, bu tarafı daha açık. Çünkü burası ışık alıyor, burası gölge tarafta kalıyor. Şimdi e, ben ilk olarak geometrik şekillerden göstereceğim size. Çünkü kara kalem ön planda olsun, şekil çizmeyle bir daha bir daha uğraşmayın diye ilk geometrik şekillerle göstereceğim. İlk e, daireyle başlayalım. Dairenin e, düz yuvarlak atamıyorum diyenler olduğu için ilk olarak daire çizmenin kolaylığını göstereyim. Şöyle bir çizgi çektiğimizde şu taraftan bir C harfi, bu taraftan da bir C harfi yaptığımızda kolay bir şekilde yuvarlağımızı elde ederiz. Daha sonra ise şu şekilde ne dedim? Sağ taraftan ışık alıyor, sol taraf e, karanlıkta kalıyor. Burada da aynı işlevi yapalım. Burası sağ taraf ışık olacak, aydınlık olacak. Burası sol taraf gölge düşecek, karanlık olacak. Hemen yapalım. Bakın nasıl e, kara kalem yaptığıma dikkat ederseniz şu şekilde bastıra bastıra kalem izlerim belli olarak şöyle bir şöyle bir böyle boyamıyorum. Hafif bir şekilde açık boy, bakın ilk aşama açık boyuyorum. Bakın bir de e, kara kalem izlerim hiç belli değil, kalem izlerim. Ve hiç bastırmadan boyadığım için içindeki kömürler dağılıyor. Bu şekilde kalem izlerim belli olmuyor. Elinizi oldukça hafif olarak yapar, yaparsanız bunu elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir kalem izi belli olmuyor. Bu şekilde karalama yapıyorsunuz. Daha sonra dediğim işlemi yapacaksınız. Tabii her yerini boyuyorum şu an. Çünkü e, daha sonra dediğim gibi şu an açık bir ton olduğu için zaten bana sıkıntı yaratmaz. Daha sonra neresiydi? Burası e, karanlıkta kalıyordu. Çünkü ışık gelmiyor. O yüzden buraya biraz daha gölge atıyorum. Bakın. Yine aynı şekilde bakın. Kalem izlerimi belli etmeyecek şekilde atıyorum. Bir de e, şöyle bir şey var. Bunu yapıyor. Öğrenci bunu yapıyor.
Daha sonra şurayı şöyle kapkara yapıyor ve bırakıyor. Bu yanlış. Neden? Çünkü baktığınızda çok ayrı oluyor değil mi? Sanki böyle bir kalemle bölmüş gibi oluyor. Bunun için şu şekilde bakın. Burası koyuysa şöyle bir koyuluk yaptım bakın. Burayı yumuşatarak dağıtıyorum ki geçiş dediğimiz şey daha böyle yumuşak, hani daha birbirine homojen karışsın. Hemen şurada bir geçişi düzeltiyorum. Bakın hiçbir kalem izi yok. Hiçbir kalem izi olmaması için benim yaptığım gibi dairesel hareketlerle yaparsanız hafif, eliniz hafif ve dairesel hareketler, böyle dümdüz değil de daha böyle dairesel hareketlerle dağıtabilirsiniz.